Baba.
Ha, şimdi ben de sana seslenecektim. Mustafa'yı burada bırakıyorum. Figen'in bir ihtiyacı olur diye. Ajansa gidiyorsan beraber gidelim mi?
Olur. Biraz konuşalım mı?
Tamam, yolda konuşsak?
Burada konuşalım.
Ha. Tamam. Gel.
Konuşacaklarımızın aramızda kalmasını istiyorum. En azından kısa bir süre.
Tabii ki.
Figen'le alakalı.
Tamam. Konuşsana oğlum.
Figen'in benim kızım olduğunu öğrendiğimden beri bu durumu sindirmeye çalışıyorum. Ve bir karar aldım. Eğer Figen de kabul ederse ajanstan ona hisse veririm. Figen'in bizden bir şey kabul etmeyeceğini biliyorum. Ama yani onun yoksulluk içinde yaşamasını da istemiyorum. Eğer çalışmak isterse ajansla ona iş de verebilirim.
Aras, bu kararının ailenle aranda nelere yol açacağını biliyorsun değil mi?
Baba, ailemle aramdaki uçurumun asla kapanmayacağını sen benden çok daha iyi biliyorsun. Bence bir şey fark etmeyecek.
Figen'e iş verebilirsin. Tabii kabul ederse ama hisse biraz zor oğlum.
Neden? Baba.
Hadi gidelim. Aras, nereden çıktı bu Figen'e olan ilgin? Hı? Seni babası olarak kabul etmeyeceğini söylemiş. Üstelik herkesin arasında seni katil olarak itham etmiş.
Benim aklım bazen beş karış havada olabiliyor. Zaaflarıma da yenik düşebiliyorum. Böyle sanki dünya umurumda değilmiş gibi görünüyorum. Ki bazen öyle. Ama Figen'in Sinan için yaptıklarından sonra...
Sen de ajanstan hisse vermek istedin. Ama bu senin yalnız başına alabileceğin bir karar değil oğlum. Ailecek oturup konuşup tartışarak varacağımız bir nokta.
Baba bizimkilerin buna asla evet demeyeceklerini çok iyi biliyorsun. Babam ve Sevda gelince sizlerle konuşmak istediğim bir konu var.
Ne hakkında?
Herkes toplansın, öyle konuşalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Belli ki Sevda yemeğe gelmeyecek. Evet Aras. Ne söyleyeceksen söyle, seni dinliyoruz.
Aras Figen'e ajanstan hisse vermek istiyor.
Ne? Oğlum sen delirdin mi? Bu kız bu evden gitsin istiyorum. Sen ajanstan hisse vereceğim diyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Anne, her şeyi bir kenara koy. Sinan için.
Böyle bir şey asla mümkün olmayacak Aras. Sen çocuklarının rızkını ne idüğü belirsiz belli olmayan bir kadından peydahladığın bir çocuğa mı vereceksin? Buna asla müsaade etmem.
Hiç durmayacaksınız değil mi? Bana ve aileme yaptıklarınız hiçbir zaman son bulmayacak.
Bir hırsızlığınız eksikti Figen. Konuşturma beni şimdi. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Ah, ah yok. Bu kadar da fazla artık. Harun!
Alışsanız iyi olur. Artık bu masada ben de varım. Hem de bir RONA olarak. Babaanne.